Merhaba sevgili öğrenciler, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Programı Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün sizinle dokuz Mayıs Cumartesi günü yapılan Çalışkan Yayınları'nın Türkçe bölümünün cevap anahtarını vereceğiz. Ee, birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Bir operanın sahnelenmeye başlamasından önce pek çok hazırlık yapılır. Kostümlerin tasarlanması ve dikilmesi, dekorların hazırlanması, sanatçıların şarkıları öğrenmesi gibi. Bu hazırlıkların, hazırlıkların tamamlanması çok uzun süre alır. Bu süre içinde kalabalık bir ekip işbirliği haline çalışır. Bu ekibin başında rejisör vardır. Rejisör tüm hazırlıkların tamamlanmasından sorumludur ve ekipteki tüm görevliler her aşamada sürekli iletişim halindedir. Hazırlık sürecinde solistler, koro sanatçıları ve orkestrada görevli olan müzisyenler çok sayıda prova yaparlar. Bu provalar sırasında herkes yapacağı işi iyice öğrenmeye çalışır. Sanatçılar canlandıracakları rolle çalışırlar ve seslendirecekleri şarkıları öğrenirler. Operanın sahnelenme tarihi yaklaştığında kim, tüm sanatçıların topluca yaptıkları provalar başlar. Son provalar operanın sahneleneceği yerde yapılır. Sanatçılar bu provalara kostümlü olarak katılırlar. Son provalarda tüm eser sanki izleyiciler varmış gibi baştan sona sergilenir. Provalar ve gösteriler sırasında sanatçıların kostümlerinin giymelerine yardım etme, şarkıların sözlerini hatırlatma, sahneye giriş çıkış yap, çıkışları yönlendirme gibi işlerden sorumlu kişiler de görev yapar. Gösteri günü tüm görevliler ve sanatçılar erkenden gösterinin yapılacağı sahneye gelir. Sahneleneceği yere gelir. Makyajlar yapılır, kostümler giyilir, ışık ve ses sistemiyle ilgili son hazırlıklar yapılır. Perde açıldığında sanatçılar izleyicilerle baş başa kalır. Evet, parçamızı okuduk. Bu parça e, çoklu bir parça. E, dört tane soru bu parçadan oluşacak. İlk soruyla başlayalım. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bilgilendirici ifadeler yer almıştır. Evet. E, burada opera sanatı ile ilgili bilgilendirici ifadeler vardır. E, açıklayıcı bir dil kullanılmıştır. Evet, işte rejisör nedir, e, neler yapılır, e, hazırlık sürecinde neler vardır şeklinde açıklayıcı bir dil kullanılmıştır. Nesnel yargılara yer verilmiştir. Bilgilendirici bir metine evet dediğimiz açıklayıcı bir dil kullandığımız için de bunun olmazsa olmazı nesnel yargılardır. E, A, B ve C şıkkını söyleyebiliriz arkadaşlar. Cümlenin tamamı nesnel yargılardan oluşmaktadır. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Betimleme söz konusu değildir. Evet, ikinci soru yine aynı metne bağlı soru. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Tamamıyla bir operanın sergilenme sürecinden bahsettiği için baştan sona kadar cevabımız Bursa şıkkıdır arkadaşlar. Evet, üçüncü sorudayız. Üçüncü soru yine aynı metne bağlı. Bu metinden opera sanatı ile ilgili hangisi çıkartılabilir? Metni okuduğumuzda burada oldukça yoğun bir hazırlık e, süreci sonucunda opera sanatının sahnelendiğini söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız Adana şıkkı. Evet, bu metnin son sorusundayız. Yani dördüncü sorudayız. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? E, provaların yapılma amacı. Bu provalar sırasında herkes yapacağı işi iyice öğrenmeye çalışır. E, A şıkkının soru, e, cevabı var.
Rejisörün görevi nedir? E, rejisör tüm hazırlıkların tamamlanmasından sorumludur ve ekipteki tüm görevlilerle her aşamada sürekli iletişim halindedir. B şıkkının da cevabı var. Gösteri günü yapılacak çalışmalar nelerdir? Son paragraftan da B şıkkının cevabı çıkar. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Operalarda görev alacak sanatçıların seçimi nasıl yapılırla ilgili bir ifade yok. Evet, beşinci sorudayız. Beşinci soru bir paragraf, bir noktalama sorusu. Bu metinde yay araçta gösterilen yerleri hangi nokta, hangisine bir noktalama işareti konulamaz? Yazılarımı düzgün, okunaklı bir el yazısı yazmaya özen gösteririm. bire ve ikiye noktalama işareti konulabilir. Bir de e, sıfatlar sıralandığı için eş görevli sözcükleri ayırmada virgül kullanılır. İkinci ifadede cümle tamamlandığı için nokta kullanılır. E, yerli yerinde ifadesi bir deyimdir. Deyimleri bölmeye gerek yoktur arkadaşlar. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Burada e, herhangi bir noktalama işaretinin konulması gereksizdir. Evet, altıncı sorudayız. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilirse hemen anlamı verir. Önemli gördüğüm noktaları nokta nokta not alıyorum. Hemen denildiğine göre cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Sıcağı sıcağına kavramı üzerinden zaman geçilmeden anlamını veren bir e, kavramdır. Evet, yedinci sorudayız arkadaşlar. yedinci soru yine bir paragraf sorusu. Yaşamında bir amaç edinmiş her insan er geç başarıya ulaşır. Ee, buradan hedefi olan insan gideceği yönü bilir ifadesini söyleyebiliriz. Kimi insan vardır küçük küçük hedeflerle yaşamını doldurur, kimi de yüksek ideallerin peşinden gider ve birçok insanın ulaşamayacağını elde eder. Hiçbir hedefi ve amacı olmayan bir insan ise yaşam rüzgarının önünde bir yaprak gibi oradan buraya savrulur. Ee, e, burada hedefi olmayan insan fırsatları değerlendiremez. Evet, yaşam rüzgarının önünde savrulduğundan dolayı eline geçen fırsatları değerlendiremez ifadesini çıkartabiliriz. Ee, devam edelim. Hedefsiz yaşayanlar için söylenen bir söz vardır ki çok doğrudur. Gideceği yönü bilmeyen bir gemiye hiçbir rüzgar fayda etmez. Hedefi olmayanlar yaşamlarına yön veremezler. Bu ifade de söylenebilir. Fakat küçük hedeflerin peşinden koşanlar mutsuz olur ifadesi söylenemez arkadaşlar. Evet, burada küçük hedefe sahip olanlar vardı fakat mutsuzluk ifadesi geçmiyordu. O yüzden cevabımız C şıkkı. Evet, sekizinci sorudayız arkadaşlar. sekizinci soru yine bir paragraf sorusu. Ee, iyi ve çok iş yaptırabilmek için rekabeti körüklemek gerekir. Bu herkesi birbirine ezdiren bir rekabet değildir. Daha mükemmeli yakalama arzusunun ateşlenmesidir. İnsanlara iyi yönlerinizi ortaya çıkarabilecek cesareti veriniz. Bu cesareti vermenin en emin yolu da onlara meydan okumaktır. Bu parçada anlatılmak isteneni en iyi ifade eden öğrenci hangisidir? Bakalım. İş yaptırmanın yolu yapıcı bir eleştiriden geçer. Arkadaşlar burada eleştiri kavramından hiç bahsetmedik. O yüzden Adana şıkkını eledik. Rekabet insanların birbirine kötü davranmasına neden olur. Hayır. E, herkesi birbirine ezdiren bir rekabet değildir ifadesinden B şıkkını e, eleriz. Cesaretli insanlar rekabete girmekten kaçınır. E, hayır, bunlara rekabete girmesi için cesaret veriniz kavramı vardı. C şıkkını da eledik. O yüzden cevabımız ne olur? Denizli şıkkı olur arkadaşlar. Daha mükemmeli aramaya yönelik rekabet gereklidir.
Evet, dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soruda yukarıdaki şekilde konuşan kişinin sözünü aşağıdakilerden hangisi tamamlaması uygun değildir diyor. Sağlığı konusunda endişeleniyor fakat. E, fakat biliyorsunuz ki geçiş ve bağlantı ifadelerindendir. Cümlenin akışını değiştirir arkadaşlar. E, burada cümle olumlu bir durumdayken olumsuz bir durumdan bahsetmesi gerekiyor. Bakalım. E, bir gün kalkıp doktora gitmiyor. Evet, olumsuz bir durum. İlaçlarını düzenli bir şekilde kullanmıyor. Evet, olumsuza sevk etmiş. E, doktorun söylediklerini hiç uygulamıyor. Olumsuza sevk etmiş. Fakat e, bunu kendine dert etmiyor. Cevap C şıkkı arkadaşlar. Fakattan sonra e, anlam akışı değişmemiştir. E, ve bu şekilde tamamlanması doğru değildir. Evet, onuncu sorudayız. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi her şeyin ölçüsü, bir ölçüsü zamanı vardır anlamındadır? E, A şıkkına baktığımızda terazi ta- tartıyla her şey vaktiyle ifadesi. Ölçüden terazi ve tartı kavramını, vakitten de zaman kavramını çıkartabiliriz. Cevabımız Adana arkadaşlar. Evet, on birinci sorudayız arkadaşlar. on birinci soru bir e, görsel sorusu. E, besin piramidinde belirtilen yönergeye göre aşağıdaki önerilerden hangisi uygun değildir diyor. A şıkkına bakıyoruz. Tahıl grubu diğer e, tahıl grubu ürünleri diğer ürün gruplarından daha fazla tüketilmelidir. Baktığımızda piramidin en geniş bölümüdür ve altı on bir porsiyon arasında tüketilmelidir. A şıkkı söylenilebilir. Şeker ve yağlar diğer ürün gruplarından daha az tüketilmelidir. Baktığımızda e, şeker ve yağlar grubu piramidin en üst bölümü, yani ara sıra tüketilmesi gereken grubu. B şıkkını da söyleyebiliriz. E, gün boyu kırmızı et, E, süt ve ekmek eşit porsiyonla tüketilmelidir. Baktığımızda kırmızı et bölümü, e, süt bölümü ve ekmek bölümünü görüyoruz. Bunlar eşit e, olarak tüketilmesi gereken bölümler değil. iki porsiyon süt ürünü, iki üç porsiyon et tüketilmesi, altı on bir porsiyon da tahıl ürünü, ürünü tüketilmesi gerekiyor. O yüzden cevabımız C arkadaşlar. Eşit miktarda e, tüketilmesi uygun değildir. Evet, on ikinci sorudayız arkadaşlar. Ahmet arkadaşlarına tatil izlenimlerini anlatırken öyle bir cümle söyler ki bu cümle tatilin nasıl geçtiği konusunda çıkarımda bulunmaya olanak sağlamaz. Buna göre Ahmet'in söz konusu cümlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Çok güzel bir beldede tatil yaptım denildiğinde tatilin iyi geçtiği ve beğendiğini söyleyebiliriz. Keşke siz de gelip orayı görseydiniz denildiğinde yine tatilinin güzel geçtiği, güzel bir yerde tatil yaptığı izlenimine ulaşabiliriz. En kısa zamanda oraya gideceğim denildiğinde tatilden memnun kaldığını ve tekrar gitmek istediğini söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. Böyle bir tatil yapacağım kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi ifadesine tatilin iyi geçtiği veya kötü, kötü geçtiği hakkında bir izlenime sahip olamayız.
Evet, on üçüncü sorudayız arkadaşlar. Yine görseller var. Selin yukarıdaki görselleri kullanarak bir yazı yazmak istiyor. Buna göre yazının konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Baktığımızda halıcılık, bakırcılık, çinicilik, dokumacılık ve ahşap oymacılığını görüyoruz. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Bunlar bizim geleneksel el sanatlarımızdır. Selin bunlarla ilgili bir yazı yazabilir. Evet, on dördüncü sorudayız. Bir yazım yanlışı sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mi soru ekinin yazımında bir yanlışlık yapılmıştır? Biliyoruz ki mi soru eki e, ayrı yazılır arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda ona ne zaman geleceğini sorar mısın? Ayrı yazılmış, doğru. B şıkkına bakıyoruz. Onur bugün de mi gelmeyecekmiş? Burada soru anlamı olan mi bitişik yazılmıştır. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Evet, on beşinci sorudayız. on beşinci soru bir sözel mantık sorusu arkadaşlar. İşte Aslı, Burcu, Canan, Doğa, Esin ve Ferda'nın birer oyuncak bebekleri var. Bebeklerin üçünün kıyafeti siyah, ikisininki beyaz, birisininki mor renktedir. Bebeklerin sahipleri ve kıyafetlerinin renkleriyle ilgili bilgilenenler şunlar. Aslı'nın bebeği siyah renkli. Burcu ve Esin'in bebekleri aynı renkte. Ferda ve Canan'ın bebekleri aynı renktedir. E, şimdi bu ifadeye baktığımızda Burcu ve Esin'in bebekleri e, e, siyah da olabilir arkadaşlar. Çünkü üç tane vardı. E, beyaz da olabilir. E, Canan ve Ferda'nın bebekleri de aynı renkte. Yani onların da siyah ve beyaz olma şansı var. E, o yüzden kesin olarak söyleyece- söyleyebileceğimiz tek şey A şıkkıdır arkadaşlar. E, Doğan'ın bebeği mor renklidir. Biliyorsunuz ki mor bebeklerden bir tane, mor renkli olan bebekler sadece bir taneydi. O yüzden A şıkkı kesin olarak söylenebilir. Diğer şıklar e, göreceli e, olarak karşımıza çıkar. Evet, on altıncı sorudayız. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemin kimin yaptığı belli değildir? Konuklara kurabiyenin yanında çay ikram edildi. Biz buna edilgenlik diyoruz arkadaşlar. Eylemi kimin yaptığı belli değilse. Birinci cümlede edildi ama kim tarafından edildiği belli değildir. O yüzden edilgenlik söz konusudur. E, eşyalardan sağlam olanlar ayıklandı. E, kim tarafından ayıklandığı belli değildir. O yüzden e, eylemi yapan kişiler belli olmadığı için cevabımız e, bir ve ikiden C şıkkıdır arkadaşlar. E, büyük babası yıllar önce buraya gelip yerleşmiş. Yerleşen kim? Büyük babası, eylemi yapan belli. Yazarın son eserini hepimiz beğendik. Beğenen kim? Be, be, biz beğendik belli. üç ve dörtte eylemi kimin yaptığı belli. bir ve ikide ise eylemi kimin yaptığı belli değildir. Cevap C şıkkıdır. Evet, on yedinci soruya geçiyoruz. on yedinci sorumuz yine nesnel bir yargı, cümle anlamı. Dede Korkut Hikayeleri çizgi roman şeklinde yayına hazırlanmıştır. Ee, basit bir soru arkadaşlar. Cevabımız Adana. Burada herhangi bir duygu düşün, e, birisine ait duygu ve düşünce olmadığı için nesnel bir yargıdır. E, ikinci maddeye baktığımızda e, herkesi memnun etmeyebilir gibi bir yorum var. Öznel bir ifadedir. Üçüncü maddede bence ifadesi var. E, öznel bir ifadedir. E, zevkle okuyacaklardır derken yine yorum içerir. Öznel bir ifadedir. Cevap e, Adana şıkkıdır.
Evet, on sekizinci sorudayız. on sekizinci sorumuz amaç sonuç ilişkisi. İnsanlar birbirini tanıdıkça daha çok seveceklerdir. E, bu ifade şart cümlesidir arkadaşlar. Birbirlerini sevmelerinin şartı tanımaları. Önüne çıkan engelleri aşmak amacıyla çok çaba göstermişti. Burada çaba göstermesinin amacı vardır. Önüne çıkan engelleri aşmaktır. Cevap Bursa şıkkıdır arkadaşlar. Evet, on dokuzuncu sorudayız. Geçmek sözcüğü aşağıdakilerin hangisinde konukları karşılamak için bahçeye geçti? Yani yöneldi anlamında kullanılmıştır. Cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır. Bakalım. Biz yaşlandık, bu işler bizden geçti. Bu artık biz yapamayız anlamındadır. E, bulaşıcı hastalık çocuklara geçti. Bu bulaştı anlamında kullanılmıştır. Hastalanan işçiler muayeneden geçti. Muayene oldular anlamında kullanılmıştır. Hasta amcanın yattığı odaya geçti. Yani yönünü oraya çevirdi anlamındadır. Oraya gitti anlamındadır. Cevap Denizli'dir arkadaşlar. Evet, son sorumuz. E, bu cümlede altı çizili fiillerde kip eklerinin cümlelere kattığı anlamlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yatmadan önce mutlaka kitap okurum denildiğinde bu sürekli yapılan bir şeydir. O yüzden alışkanlık kısmına girer. E, bu kadar bağırmasan seni dinleyebilirim ifadesinde sağ S şart ekinden koşula bağlılık şıkkına ulaşırız. Yemekten sonra biraz yürüyelim ifadesi bu istek ifadesine ulaşırız. Cevabımız Adana arkadaşlar. Başkasından duyma yani rivayet ifadesi yoktur. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle.